Ekonomik anlamdaki krizi anlamak için kıyaslamadan uzak durmak lazım. Maalesef görüyorum ki bazı insanlar bugünkü krizi iki bin sekiz krizine benzetmeye çalışıyor. Büyük bir yanılgıdır. iki bin sekiz krizi bir mali krizdi. Ekonomik bir kriz değildi aslında. iki bin bir krizinde on bir Eylül'de doruğuna gelmiş bir krizi benzetmek de çok yanlış. O zaman dünyadaki bugün önümüze sunulacak yeni dünya düzeninin ilk basamağı yapıldı. Çok farklı bir krizdi. Daha çok mali piyasalarındaki durum da çok farklıydı. Ekonomik anlamdaki etkileri çok hızlı V şeklinde bir vuruş, sonra mali metotlarla bir kurtuluş sunuldu ve ardından da iki bin sekize sürecine götüren yükselişler gelmişti. Bu kriz ne seksen yedideki mali piyasanın çöküşüne benziyor, o da çok farklıydı. Ne bin dokuz yüz yirmi dokuza benziyor. Bu kriz bütün o krizlerin bir kenara bırakılacak, krizlerin anası olarak tanınacak. Ha bunu söylerken korkutmak için söylemiyorum. Bugüne kadar hep böyle şeyler olabileceği ihtimaller anlatırken aman lütfen olmasın, İnşallah hatalı çıkarım diyordum. Ben değil. Bütün tanıdığım meslektaşlarım bu senaryoları size sunarken hepimiz aramızda diyorduk ki inşallah böyle bir şey olmaz, biz haksız çıkarız. Hatta bunu ekranlarda da söylüyorduk. Çok iyi anlıyorum herkesi. Çözüm istiyor herkes. Ne yapabilirim diyor. Ben sizin yanınızdayım ve sizden bir ricam var. O kadar güzel aktivite var ki sosyal medyadaki yazanlarda. Bana bunun dışında bugün size sunduğum konular dışındaki sorularınızı lütfen iletin. Evet, elbette şimdi ekonomik ve mali gelişmeleri e, diyalektik sistem diyorum her zaman. Öyle yaklaşalım. Bir sorun çıktı. O soruna karşı reaksiyon oldu. Ekonomik anlamda tedbirler alındı. Nasıl tedbirler alındı? İnsanların sosyalleşmesini azaltalım ki virüs bulaşması azalsın diye. Demek ki ekonomik anlamdaki ticarethanelerin çoğu kapatıldı. Üretim durduruldu ya da yavaşlatıldı, azaltıldı. Böylece de insanlar evine kapatılarak tüketim azaldı. Yani bütün bu denklem içinde ekonomiyi değerlendirirsek e, gerçeklerle yüzleşmemiz gerekecek. Bütün ekonomi yavaşladı. Yani bir resesyona girildi, evet. Bu yalnız bir resesyon mu yoksa gerçekten bir buhran mı?
Onu göreceğiz. Bence bir buhrana doğru gidiyoruz. Bu benim yorumum. Çünkü bu süreç uzadıkça devletler de piyasaların reaksiyonlara. Mali piyasalar başka bilmediği için tarihte onlara öğrettiği gibi refleksler gösterdiler. Bu öngörülebilir miydi? Kesinlikle. Ve bu reaksiyonların adım adım nasıl olacağını da önceden birçok programlarda tartıştık ve anlattık. İlk reaksiyon neydi? Mali piyasalar çöküşe geçtiğinde ilk hamlede faizler indirildi. Dünyadaki bütün merkez bankaları da faiz indirimine geçti. Yalnız her zaman dediğimiz ve uyardığımız durumdalar maalesef. Dünyada tarihi düşük faiz ortamında, hatta sıfır faizi ve negatif faizler olan merkez bankaların elindeki fazla bir e, ateş edebilecek mermileri yoktu bu durumda. Hemen sıfır faizlere ve düşük faizlere reaksiyonu gösterildi. Yalnız mesele ekonomik, finansal değil. Bu iki bin sekizdeki finansal krizde gibi piyasaya sadece likidite sağlayarak bu sorundan bir çıkış yaratılamayacağını görünce ikinci adımda borsalar düşüşü devam ettiğinde ve mali piyasaların çöküşü devam edince çıkıp para basmaya başladılar merkez bankaları. Bilhassa Federal Reserve ve Avrupa Merkez Bankası miktarlarla bunu zikrettiler. İfadelerinde beş yüz milyar, yedi yüz elli milyar, trilyon derken çok kısa zamanda bu da durdurmayınca ellerine işte bazukayı aldılar. O da ne gerekirse onu yapacağız sözü. Bu tabii gene eski deneyimlere dayanarak yapıldı. Mario Draghi Avrupa Merkez Banka'nın başkanı iken iki bin on birde çıktı. Avrupa, Avrupa'nın büyük krizinin içindeyken ne gerekirse onu <laughs> yapacağım dedi ve ondan sonra mali piyasalar tarihi boyutlara kadar yükseldiler. Yıllarca hatta. Bunların hepsi yanlış mıydı? Yanlıştı. Çünkü mali piyasaları besleyerek ekonomik temelini de beslemezseniz o makas açıldı mı bir gün böyle bir krizimsi durumun geleceğini öngörebiliyorduk. Şimdi devam edelim. Bu senaryoları herkes biliyor. Peki şimdi ne olacak? Çok dikkatli olalım. Çünkü şimdi devletler aşırı borçlanıyor. Şurada bir şeyi de açığa getirmem gerekiyor. Belki herkes için bu açık değildir. Bu bilgi daha anlamamış olan insanlar olabilir. Çünkü sorulardan onu anlıyorum ki ya bu kadar para basıldı artık devletler borçlarından kurtulur gibi. Hayır, tam tersi. Her basılan para birimin karşısında eşit miktarda borç yaratılır. Ondan borçlar arttı. Öyle arttı ki insanlık tarihinin hepsini toplasanız kat kat fazlasına geldi birkaç hafta içinde. Bu süreç sürdürülemez olacak. Bu süreç ekonomik bir kriz olduğunu anlaşılınca iyice, çünkü ekonomi durduruldu. Tarihte ilk defa karşı karşıya olduğumuz bir durum. Daha bizim bildiğimiz yazılı olan beş bin yıllık tarihte para vereceğiz Amerika'da. Korkmayın.
Şirketleri kurtaracağız. Korkmayın. Evet, anladık bunu. Bu paranın dijital olacağını da söylediler. Her vatandaş bir tane dijital cüzdana sahip olacak. Bu para dijital aktarılacak dendi. Bu da işte yeni dünyadaki yeni düzenin bir işareti. Yakın zamanda yeni bir parasal sistem sunulacak bize. Bunu öngörmek zor değil. Adımlar çok hızlı gelişiyor. Az daha ışık hızıyla diyebilirim. Bir insan deyimindeki hayatında karşılaştırma olarak gelişmeler var. Bu gelişmeler içinde, bu büyük ihtimaller okyanusunda bugün çözüm olarak sunulan çözüm yarın yanlış olabilir. Bunu göz önünde bulundurun lütfen. Elbette şu da doğru. Kesin bir çözüm reçetesini hiç kimse sunamaz size şu an. Ben de hangi adımlar atacağınızı söylemem mümkün değil. İhtimaller içinde belirli adımları herkes kendisine göre atması lazım. Bireysel yapıya, manevi yapısına göre tabii ki bir şeyler söylenebilir. Ama genel anlamda şu adımı atın, bu adımı atın diye bir şey söylenemez.